Asiye ya. Keşke dün gece ben de sizle çalışsaydım.
Vallahi ben de sistirim. Kimya kitabımın köfte kokması dışında hiçbir alakam yok sınavla.
Ya sanki diğerlerine çalıştığında bir bu kaldı.
Bu sefer başka Ömer'im. Bu sefer ekmeğimizin peşindeydik. Gerçi ona da göz koyup ayağımızı kaydırmaya çalışanlar oldu ama neyse ki kazandık.
İstesem ayağını kaydırırdım Oğulcan. Atıp tutma.
Vallahi bana hiç öyle gelmedi. Sanki daha çok böyle yakalandın gibime geldi. Şimdi böyle boşa afra tafra yapıyorsun.
Görürsün sen.
Ne oluyor? Siz ne konuşuyorsunuz?
Afra işte yani. Kendi usulünce herhalde cilveleşiyor benimle. Aşık. Ne yapayım, geri mi çevireyim?
Günaydın. Günaydın.
Vay vay vay. Hoş geldin A pozitif.
Hoş bulduk.
Oh be. Vallahi bak sınıf eski haline döndü. Bak aa, yakışıklı, çalışkan, psikopat ve mükemmel ben. Sınıf yine eski haline döndü, güzel.
Kimya sınavında okula dönecek kadar cesur gördüm seni.
Yani işte zorlu görevlere koşa koşa gitmek gibi bir huyumuz var maalesef.
Çok teşekkür ederim Melek kanka.
Rica ederim kızılötesi.
Siz ne ara kanka manka oldunuz lan?
Kıskandın mı lan?
Tonumda sence kıskançlık var mı?
<laughs> Yok. Evet.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.